Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha doğrusu evimi tanıtacağım. Şurada K-pop dergisinden aldığım stickerları buraya yapıştırmıştım. Bu da yatağım çok dağınık. Bu annemin yeleği, burayı çevirsek çok dağınık olmaz. Bornozum ve şortum da bunun içinde, çok değişik. Anne, neden benim yatağımın üstünde bornozum var? Bakın gördünüz mü arkadaşlar, cevap gelmedi. Şurada bilgisayarım var. Şurada kitaplarım var. Şurada posterim var. Şurada mantar panım var. Şurada kitaplarım var. Şurada pilates topum var. Burası benim odam bu arada arkadaşlar. Şurada perdem var. Şurası dolabım. Burada da elbiselerim falan var. Böyle. Hatta birazcık daha göstereyim isterseniz elbiselerimi. Onlar birazcık çok da. <laughs> Şimdi de şu arkayı göstereyim. Şurada posterler var. Hatta göstermiştim, Blackpink üyelerinin posterleri diye bir tane video yapmıştım. Şurada da evim var. Oyuncak evim. Birazcık toparlayalım etrafı, değil mi? Şöyle. Şimdi şuradan ben kurabiye yapıyorum. Şunun kalıbını kullanarak falan. Bu tarak diyelim ki. Bu da tadilatı gibi bir şey olsun böyle. Şöyle oldu galiba. Evet arkadaşlar, şurayı da temizleyelim. Şunu da koyalım. Neyse, evi toparlamayı sonra bakarım. Ben şimdi evimi tanıtıyorum. Şöyle scooter şuraya koyalım. Evet. Şimdi şuradaki posterleri de göstermiştim. Şimdi yatak odasına geçelim. Şurada annemin kıyafetleri falan var. Burada da annemin kullanmadığı şeyler. Burada havlu var. Şurada aynası var. Şurada birkaç tane kitabım var. Burası yatak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada bir tane depomuz var. Orayı da göstereceğim. Ama ilk önce şurada bir tane tuvaletimizi göstereyim. Ambul patlamış arkadaşlar. Şurada tuvaletimiz var. İki tane tuvaletimiz var bizim. Şurada bir tane çekmece. Burada bir tane lavabo. Burada su şeylerinde yüzmeyenler için şey. Burada bir tane basketbol topu var. Göremeyebilirsiniz karanlıktan. O yüzden birazcık daha yaklaşıyorum.
Turuncu bir şey belki görüyorsunuzdur. Arkadaşlar, şimdi oraya girmek istemiyorum. Heh. Şimdi şey yapalım. Oldu, olmuştu galiba. Neyse, galiba orada elektrik çarptı arkadaşlar. İyi ki tam o sırada da kapıyı kapattım. Bu bir şans olmalı. Evet, burada da depomuz var. Annemin şey kıyafetleri. Kıyafetleri işte. <laughs> Şurada bir şeyler bir şeyler var işte. Burada ütü var arkadaşlar. Burada da şeyler var. Battaniyeler falan. Yorgan kılıfları. Burada da onlar var. Deniz malzemeleri falan. Denizde yüzmek için <clears throat> böyle kurulanmak için havlular oluyor ya. İşte onlardan birkaç tane var. Şimdi yatak odasını tanıttım. Şeye geçelim. Buraya. Bakın arkadaşlar, hala İstiklal Marşı'nın şeylerinden birkaç tane duruyor. Rengarenk. Evet, şurada bisikletimi saklıyorum. Burada bir tane voleybol topum var. Burada patenlerim var. Burada çiçekler falan var. Bakın. Bostanımız da eskiden burası. <clears throat> Balkonda diyebiliriz. <clears throat> Burada çamaşırlarımızı kurutuyoruz. Öyle de diyebiliriz. Şimdi yatak odası bitti. Yatak odasının içinde bu arada bunlar arkadaşlar. O yüzden yatak odasında bunları tanıttım. Çok karanlık biliyorum çünkü her şeyi kapattım. Şimdi diğer lavabomuza geçelim. Burada tuvaletimiz var. Burada banyomuz var. Burada kirli sepetimiz var. Burada şey lavabomuz, yani el yıkama yerimiz var. Burada birkaç tane çekmece var. Sabun, diş macunu, peçete, diş macunu, kapı. Ay, çok kötü bir ses çıktı. Burada aseton falan, hani buralara bir şeyler sürerler ya. Bakın işte burası. <laughs> Buraya işte bu kulak pamuğu. Hatta bakın, gördünüz mü? Make-up yazdığı için <clears throat> bu aseton şeyi. Bu da makyaj silme şeyi. <clears throat> Burada kulak çubuğu arkadaşlar. Bu da yine şey, anladınız. Peçete var burada. Oje, saat. Saat niye var anlamadım. Şurada bir tane krem var bir Batı'dan. Şurada tokalarım var arkadaşlar. Bir tane krem var. Makinenin şeyi arkadaşlar. Deterjanı gibi bir şey. Burayı göstermeyelim. Orchid Platinum gibi bir şey diyelim sadece. Şurada da şey var. Peçete gibi bir şey, anlamadım. Aa, bakın arkadaşlar, ıslak mendil, iki tane mor. Şurada da bir şeyler kutusu var. Bunu babamla kendim yaptım. Burada da saç şeyi var. Saç spreyi.
Islak mendil, cam temizleyici, ıslak mendil. <laughs> Bir sürü ıslak mendil. Bir tane krem gördüm orada arkadaşlar. Ben öyle bitirmiş olduk galiba böylece. Şimdi küçük odaya geçelim. Açılsın. Birazcık ışık yavaş açılıyor arkadaşlar. Bir de buranın ışığı kötü. Burada eskiden televizyonumuz vardı. Buraya onu koyuyorduk. Burada bir tane koltuk var. Burada da yatabiliyorsunuz. Ama buraya çok sinek giriyor söyleyeyim. Burada birkaç tane oyuncağım var. Burası da ara arkadaşlar. Böyle mutfağa geçelim. Nutella'mız var. Burada da şeylerimiz var. Crispy falan filan, patlamış mısır. Burası çekmecemiz de arkadaşlar. Çekmeceden başladıysam niye? <clears throat> Burada şeylerimiz var. Fanta falan. Ay ananaslı şey var arkadaşlar. Bakın ananaslı soda. Burada şey var. Kefir. Hatta daha doğrusu aynen kefir arkadaşlar. Bu sade galiba. Evet sade arkadaşlar. Bu elma ve tarçınlı. Bu çilekli. Bu da çilekli. Bir tane şeftalili vardı arkadaşlar. Bu da bu arada sade. Bir tane şeftalili vardı. Onu yedim ben. İlk açtığımda şurada kuşburnu var. Labne var. Burada şey bezelye var. İlaçlar var. Krem falan var. Buraya da girelim. Burada da buzluk şeyler var. Buz var falan filan. Orada da bezelye var. Nutella. Bir tane de burada Nutella. Çilek reçeli. Jelibon ama arkadaşlar kesin kirazlı, kolalı ve şey almayın. Vişne bu arada bu. Vişneli, kolalı ve emzikli. Jelibon almayın. Çok kötü. Gerçekten tattım, çok kötüydü. Şurada yemeğimiz var. Şurada çekmeceler var. Burada bardaklar ve ıvır zıvırlar var. Pardon, burada şeyler var. Burada bardaklar var. Burada tabaklar var. Ve şurada da kaseler var. Bir tane kahve var. Şeker de var. Hani çaya şeker atılır ya. Burada musluğumuz var. Şey gibi bir şey diyebiliriz. Burada bir tane hani böyle bir şeyleri temizleriz ya buraya koymak için. İşte. Hatta temizlenmiş şeyleri yıkarız, evet. Ya da temizlenecek şeyler işte. Onu anlayamadım. <clears throat> Evet, şimdi burada çaydanlığımız var. Şurada da salçamız var. Boş bir salça ama. Bakın. Şuradan.
Pis, pis mutfağı niye çekiyorsun?
<laughs> Anneanne ya. Daha dün temizlemedin mi? Şurada elma sirkesi var. Şurada da yağ var.
Hayır yani bulaşıklar falan var ya.
Şurada da sirke falan var yine. Zeytin özü gibi bir şey var bir de orada.
Şurada televizyonumuz var arkadaşlar. Salona geldik. Limonu göstermiştim. Şey açsana dedi.
Hı?
Şey yok. Güldür Güldür müydü az önce? Mehtap konuşuyordu sanki. Tekrar gelir misin? Bir şova gel 22'ye. Bu 23, 22. Aa evet. Şovda bücür vardı.
Bu şeyle oynayan çocuk var filmde.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Burada masamız var arkadaşlar. Burada balkonumuz var. Burada da bilgisayarımız var arkadaşlar. Annemin bilgisayarı. Burada çekmeceler falan var. Telefon var. Dedemin telefonu. Burada oyuncaklarım var. Oyuncaklarımın çekmecesi yani. Burada da çekmeceler var. Tabak ve bardak çekmeceleri. Burada bir tane top var. Burada kırık bir tane <laughs> sandalye var. Kırık olduğu şuradan belli. Biri burada, biri de arkada. Biri önde yani. Burada bir tane zıp zıpım var. Şurada bir tane pilates topu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.